Merhaba arkadaşlar, ben bugün Mustafa Emir'in tabletinden Sonic oynuyorum. Sonic 2.
Arkadaşlar yardım edin.
Sizin için.
Mavi takımın 10 sıfırına ne diyorsun?
Galiyan'a geldiler galiba. Çok güçlü bir takım kurduklarını düşündüler. Çok geçeri sirkesiyle başladıkları için ben böyle olduğunu düşünüyorum.
Değişik video yapıyorum. Yemin ederim şu an kalbim hızlı atmaya başladı.
İyiler mi?
Ya iyiler, kötü demiyorum. Ama çok şeyler hani biz zaten alırız diye bu şekilde olmuş olabilirler.
İkinci takım oyundayız. Gerçekten mavi tamamen her şeyi
Çok enteresan bir oyun arkadaşlar ya.
ve sizin için çok güzel bir konsept hazırladı. Tahmin olan var mı? İtalya. İtalya. İtalya olsam var ya ben burada mutfağına gelirdim yani. O kadar ya hiç korkma.
Ben iddiayı da arttırıyorum. Gelince de
Gerçekten. Var mı mavi takımda tahmin olan?
Meksika mutfağı olabilir.
Yalnız şöyle bir şey var. İnanılmaz. Ben olsam bugünkü yemekleri ezberlerim ve inanılmaz bir keyif alırım. Çünkü bugün olabilir ama gerçekten herkesin bilmesi gereken bir konsept.
Şu an video çekiyorum. Sesi kapatabilir misin? Video çekiyorum.
Kesinlikle. Bence bugün o yemekleri yaparken
Ay yani televizyon.
Tamam, fark ederim ben.
hafızaya alın ve bir yerlere not edin.
Kaç TL kazandım lan? Arkadaşlar bu turu da oynadıktan sonra bir tur daha oynayacağım. Ondan sonra video bitecek.
Aa, Türk yemekleri. Meksika mı?
Evet arkadaşlar. Masa geldi. Şöyle bir iddiam var benim. Masa gelse de tam olarak ne olduğunu bilmek çok kolay değil dedim.
Hayır.
Var mı tahmini olan masa geldikten sonra?
Arkadaşlar şu televizyondan gelen sese umursamayın.
Evet arkadaşlar. Bugünkü gerçekten enteresan bir konseptimiz var.
Biraz somen.
Bugünün konusu
Oo!
İpek Yolu. Biliyorsunuz tarihi İpek Yolu ticaretin, ülke arası ticaretin,
Gelişmesi, her şeyin, bütün dünya için.
kültürün hayati bir önemi var.
Yarış yapak mı?
Yaptığımız aslında İpek Yolu
Hayır. Sus.
biz daha çok karadan işliyoruz.
Ben şu an video çekiyorum.
İleride denizden de işleyebiliriz, baharat yolunu da işleyebiliriz.
Aslında oyunun sesi gelmeyecek.
Sus.
Göç yolunu da işleyebiliriz.
Oğlum.
Mehmet Şef'in restoranı konsepti de bunun üzerine. Onları da işleriz ama bugün gerçekten çok keyifli bir konsept var.
Video çekiyorum.
İpek Yolu. İpek Yolu İstanbul'a geliyor biliyorsunuz. Karadan gelen yol. Çin'de başlıyor. Kırgızistan, Tacikistan, Özbekistan, Türkmenistan, İran, Azerbaycan, Hazar Denizi'nin oradan geçiş yapıyorlar. Gemiyle Gürcistan ve Doğu Anadolu'dan Türkiye'ye girip İstanbul'a kadar geliyor. Tabii alternatif geçişleri de var.
Arkadaşlar bu videoya
Bu sadece tek bir geçiş değildir. Başka yerlere de uğruyor.
like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Pakistan'a uğruyor, Afganistan'a uğruyor, Kazakistan'a uğruyor.
Ben
Bu sefer de kanala yazın ki kanalın adını söyleyeyim.
Çok geçiyor. Alternatif yollar.
Mustafa Emir Boğur.
Önemli bölgelerden geçip çok önemli lezzet duraklarına
İsterseniz kağıda yazarsınız. Bu kanala girip istediğiniz bir oyunu oynayacağız.
bir konsept.
Tamam mı? İstediğiniz ama virüslü oyunları söylemeyin.
Yoksa çünkü bu tablet yeni ve bu tablet çok giderse babam beni 32 parçaya böler.
Gürcistan'da Satsili var. Tavuk saksili.
Evet hadi sus. Sus. Sus.
İkincisi daha çok bir çorba gibi, bizim farklı çorba gibi, süt çorbası gibi.
Hadi sus.
Düşbere adlı çorba et suyu yapıyorsunuz kendiniz.
İşte istediğiniz oyunu oynayacağız.
Safranlı bir et suyu yapıyorsunuz.
Level level. Hatta Google'dan bile oyun oynayacağız.
İçlekli etli kapalı çörek var. İçlekli deniyor, Türkmenistan'dan geliyor. Börek demiyorlar orada, çörek diyorlar. Çünkü hamuru biraz daha kalın bir börek.
Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz.
Çin'de benim de çok sevdiğim bir yemek dandan noodles.
Hadi kendinize iyi bakın.
Dandan noodles.